Bir zamanlar evli, iki çocuklu bir babaydı. Her şey yolunda gidiyor gibiydi. Ta ki bir sabah eşinin evi terk ettiğini öğrenene kadar. O gün hayatındaki en büyük kırılmayı yaşadı. Eşi ondan daha çok para kazanıyordu. İşe girdikten sonra değişmişti. Kendi özgürlüğünü aldığını düşünüyordu. Bir kafesin içinden kurtulmuş gibi hissediyordu kendisini. Artık aralarındaki mesafe sadece evin odalarıyla sınırlı değildi. Bir gün o mesafeyi tamamen kapatmak yerine başka bir yola gitti. Bir hafta boyunca sessiz kaldı. Ne ağlayabildi ne de kızabildi. Ama bir sabah aynaya baktığında gözlerinde yorgunluktan çok bir ışık gördü. O an anladı. Artık yeni bir hayat kurma zamanı gelmişti.
Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararınadır.
Artık kimse onu kurtarmayacaktı. Kendini kendi kurtaracaktı. O gün dışarı çıktı. Uzun zaman sonra ilk defa sabah güneşini hissetti yüzünde. Bir kafede oturdu, etrafındaki insanlara baktı. Herkesin bir hikayesi vardı, herkesin bir mücadelesi. Ve o an fark etti. Aslında herkes düşüyordu ama bazıları kalkmayı öğreniyordu.
Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da.
Yeniden hayat kurmak kolay olmadı. Borçlar birikti, eski dostlar uzaklaştı, yalnızlık daha da derinleşti. Ama o bu sefer farklıydı. Her gün küçük bir hedef koydu kendine. Bugün sadece yataktan kalkacağım. Yarın bir iş başvurusuna gideceğim. Sonra yürüyüşe çıkacağım. Küçük adımlar ama tutarlıydı. Her başarısızlıkta geçmişte yaptığı gibi yıkılmadı. Aksine demek ki bu da yolun bir parçası dedi. Kendi içindeki sesi değiştirmeyi öğrendi. Artık yapamam demiyor, dene diyordu. Bir gün bir tamirhanede işe başladı. Kirliydi, ağırdı ama ona şunu öğretti. Hiçbir emek küçük değildir. Her ter damlası yeni bir sayfanın mürekkebidir. Zamanla para biriktirdi ama en önemlisi, kendine olan inancını yeniden kazandı. Artık aynaya baktığında bir yabancı görmüyordu. Kırılmış ama yeniden yapılan bir adam görüyordu. Yalnızlık ona acı vermiyordu artık. Çünkü yalnızlık onu tanıştırmıştı en önemli kişiyle, kendisiyle. Bir gün yaşadıklarını bir deftere yazmaya başladı. Her sayfada bir yara izi vardı ama her cümlede biraz daha güç vardı. Ve bir gün o defteri kapattığında şöyle yazdı. Beni yıkan şey insanlar değil, vazgeçtiğim umutlardı. Şimdi aynı umutlarla yeniden başlıyorum.
Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık var. Evet, o zorlukla beraber bir kolaylık var. O halde boş kaldığında yine kalk, yorul. Ve ancak Rabbinden ümit et, hep ona doğrul.